Merhaba arkadaşlar, Leyla ile Yemek Saati adlı kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Dünkü tarifimiz çok güzel izlendiği için dedim ki bugüne de güzel bir tarif paylaşayım. Adı Churros. Biliyorsunuz Avrupa'da böyle Weihnachten zamanlarında bu tarifi çok yaparlar. Tabii Almanya'da biz bir feste gitmiştik. Benim kız da görünce gelir gelmez bana churros yapacaksın anne dedi. Yoksa seni rahat bırakmam. Ben de dedim iyi tamam hadi yapayım, hem de tarif olarak YouTube kanalıma koyayım. Tarifin malzemeleri info kısmında, hadi hemen yapılışına geçelim. Arkadaşlar tenceremizin içine tereyağımızı alalım. Ondan sonra şekerimizi ilave edelim. Sonrasında suyumuzu ve tuzumuzu ilave edip kaynamaya bırakalım. Evet, churros tarifi genelde Weihnachten yani kış aylarında yapılan bir tariftir. Çok da lezzetli. Aslında bu tarif bizim bildiğimiz halka tatlısının birebir aynısı arkadaşlar. Yani bu şerbetsiz hali. Bunu da işte Almanlar çikolatayla yiyor. Bizim halka tatlımızı almışlar, adını churros koymuşlar. Yani bu. Çalmayın tariflerimizi kardeşim <laughs> diyormuşum. Neyse, unumuzu da katıyoruz. Şöyle hamurumuz iyice pürüzsüz olana kadar spatula veya tahta kaşıkla kavuruyoruz arkadaşlar. İnanın evde yapınca hem daha uyguna geliyor hem de doyasıya yiyorsunuz. Yani Almanya'da biz feste gittiğimizde inanın en fazla 4 tane mi veriyorlar, 5 tane mi? Fazlası yok yani, onca parayı veriyoruz. Değmez arkadaşlar. Evde yapın. Bu tarifin maliyeti çok düşük yani. Bu tarifin maliyeti düşük olduğu için evde yapın. Bakın böyle hamuru pürüzsüz hale gelene kadar kavurduk. Kısık ayarda kavurun ki. Bakın benim hafiften hatta dibi biraz tuttu ama onu almayacağım. O tutan kısmı almayacağım. Şöyle hamuru iyice kavurduk. Şimdi hafiften hamuru soğutacağız. Ilık bir hale gelmesi için bekleyeceğiz, üzeri kapalı. Sonra da hamurumuzu yoğurma kabımızın içine alacağız. Üzerine de yumurtalarımızı ekleyeceğiz. Ve yine böyle spatula veya tahta kaşıkla iyice pürüzsüz olana kadar arkadaşlar karıştıracağız. Ama en güzeli elinizde yoğurun. Bu türlü biraz eziyet çekiyorsunuz. Elinizde yoğurmak en güzeli. Bu şekil alacak, görüyorsunuz. Baya böyle akışkan, cıvık bir hamur. Şimdi bunu şöyle yıldız uçlu, bakın bu şekilde ucu olması lazım. Aparatımızın içine dolduruyoruz arkadaşlar. Herkesin evinde artık bu uçlardan var. İyicene dolduruyoruz. Sonrasında da kolaylık olması için ben önce yağlı kağıdı böyle dikdörtgen bir şekilde kestim. Üzerlerine güzelce düz bir şekilde sıktım. Daha sonra da yağın içine atacağım. Diğer türlü yamuk yumuk hani böyle şekilleri oluyor. Ama bu şekilde yaparsanız, yani benim gibi yaparsanız dümdüz çiroslarınız olur arkadaşlar. Bakın şimdi torbamızı da doldurduk. Şöyle yağlı kağıtlarımızın üzerine düz bir şekilde şöyle şerit çekiyoruz.
Ve makasla da kesiyoruz. Makasınızı arada yağlayın ki yapışmasın hamur. Bu şekilde bir tane yağlı kağıt yetiyor zaten. Bir tane yağlı kağıdı dikdörtgen şekilde kesebilirsiniz. Fazlasıyla yetiyor. Hepsini kestim. Ondan sonra da kızartma işlemine geçtim. Evet, churroslarımızı yağlı kağıdın üzerine düz bir şekilde sıktık arkadaşlar. Şimdi kızgın yağın içinde pişireceğiz ve diyeceksiniz ki peki yağlı kağıttan nasıl çıkacak? Yağın içine atınca arkadaşlar zaten çıkıyor. Şöyle kenarda da toz şekerimizi hazır bulunduralım. Yağdan çıkardıktan sonra zaten sonrasında şekere bulayacağız. Evet, kızgın yağın içine şu şekilde koyuyoruz. Zaten yağı çektikçe yağlı kağıttan kendi çözülecek arkadaşlar. Şöyle hafiften de şu şekilde iyice yağlı kağıdın yağlanmasını sağlıyorum. Şöyle kağıdı da kenardan tutuyorum. Ters çeviriyorum ve kolay bir şekilde zaten şöyle çiroslar yağlı kağıttan çözülmüş oluyor arkadaşlar ve yağın içine kendini bırakmış oluyorlar. Hatta bazıları yağlı kağıdı da hafiften yağlıyor ki daha da kolay çıksın. İsterseniz yağlayın, isterseniz benim gibi yağlamayın. Zaten yağla buluşunca yağlı kağıttan çözülüyor churroslar. Evet, görüyorsunuz bu şekilde churroslarımızı karıştırarak kızartıyoruz. Yani çevire çevire kızartıyoruz. Şöyle kızardıktan sonra da havlu kağıt serilmiş bir tabağın üzerine alıyoruz arkadaşlar ve diğer churrosları kızartmak için tenceremize alıyoruz. Bu şekilde tüm churroslar bitene kadar kızartma işlemine devam ediyoruz.
Evet, tüm çiroslarımızı kızarttık arkadaşlar. Şimdi şöyle tek tek şekere buluyoruz. Toz şekere buluyoruz. İsteyenler şekerin içine tarçın katıp karıştırıp hani tarçınlı şekere bulayabilir. Ama benim çocuklar tarçını pek sevmediği için ben sadece toz şekere buladım arkadaşlar. Hepsini şöyle güzelce bulayalım ve servis yapacağımız tabağımıza aktaralım. Çiroslarımız hazırdır. Şöyle ekmeğe sürülen çikolatayı da hafiften böyle ısıttım arkadaşlar. Böyle şişesinde daha doğrusu ısıttım. Daha böyle akışkan bir hal alsın diye. Şimdi de sunum ve tadım zamanı. Çocuklarım bayıldı. Tabii ki de tadına ben de baktım. Mecburdum bakmaya. Çünkü sizlere tadını, lezzetini söylemek zorundaydım. İnanılmaz güzel, dışı çıtır, içi yumuşacık harika bir churros tarifi şu an karşınızda duruyor. Tarifimizi şimdiden yapan herkese afiyetler olsun diyorum. Lütfen tarifimizi paylaşmayı ve sayfamıza yorum, beğeni yapmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki tarifte görüşmek ümidiyle kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.